Çoğu insan mavi aksolotun Minecraft'ın en nadir canlısı sanıyor. Ama aslında bunlardan daha nadirleri var. Ve bunları toplayacağım. Tamam, ilk aramam gereken kurbağa bir kurbağa, o da yeşil kurbağa. Çünkü kendilerinden oluşmayan tek kurbağa. Şöyle bir sıkıntımız var ki buzlu biyomlarda kurbağayı yapmamız lazımdı ve yakınımızda <laughs> hiç buzlu biyom yok. Neden? Çünkü çöldeyiz. Bayağı bir uzağımızdadır. O yüzden ben bunları atlayacağım. Belki de bu kafese başka bir tanesini koyarım. Şimdi ilk önce yapmamız gereken bir tanesi de rengarenk bir koyun. Bunun için de adına Jump yazmamız lazım. İşte Minecraft bilmediğiniz 14 şeyde göstermiştim. Bilmediğiniz 14 şeyde. Tamam. Ve yine nadir sayabileceğimiz bir koyun daha var. O da ters dönmüş koyun. Tamam, evet, <laughs> oyunda neden böyle bir şey var? Hiçbir fikrim yok. Neyse, tamam, sıradakine geçelim. Sıradaki mob bir mantar ineği. Koyalım seni bakalım. İşte bu. Evet. Tamam, sıradaki moba geçme zamanı. Sıradaki canlımız Endermite. Endermite'ın nadir olduğunu bilmiyorsunuz ama duvara Ender Pearl attığımızda %5'lik bir doğma şansı var. Hah, çıktı. Tamam. Şimdi bunu etiketlemem lazım. Dikkatli, dikkatli. Tamam. Seni kilitledim. Şimdi at etiketiyle buna mor ismini vereceğim. <laughs> Tamam. Endermite da hapsedildi şu an. Sıradaki moba geçebiliriz. Burada da gıcırığım var. Çok tatlıdır. <laughs> Sıradaki mob bir şarjlı creeper. Bunu elde etmek için creeper'a bir yıldırım çaktırmamız lazım. Ve ben de şimdi onu yapacağım. Ne? Aha, oldu. Oldu. Cidden oldu. Ha ha ha. Tamam. Şimdi seni götürme zamanı.
Okey abi, şükürler olsun seni götürmeyi başardım. İşte tamamdır. Şu beton taşlarını da koyalım. Tamam. Sıradaki mobumuza geçme zamanı. Sırada seyyar tüccar var. Ama sorun şu ki lamaları var. Lamalarını yok etmeliyim. Tamam, artık lamaların yok. Bir tek sen varsın canım. Tamam. Hoppa, işte bu. Sırada kahverengi mantar ineği var. Creeper'a nasıl yıldırım çaktırdıysak ona da aynı şeyi yapacağız. Hadi bakalım. Olacak mı? Tamam. Kahverengi mantar ineğini de hapsettik. Sen burada ne arıyorsun? Daha doğrusu siz. Neyse, sıradaki mob. Ve sıradaki bir zombi köylü. Zombi köylünün de doğal olarak oluşma olasılığı %5'miş. O nedenle ben 3 tane yaptım. Gıcırığı da başka bir yere koymayı planladım. Sonra vazgeçmiş gibi oldum. Her neyse, sıradaki moba geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki iki mob iki pandaya olduğunu size söyleyeyim. İki çeşitten oluşuyor. Biri sümüklü panda, diğeri de kahverengi yani yaşlı panda. Yaşlı panda %1,5 doğma şansı var. Ağlayan pandanın ise 2,5 doğma şansı var. Ama arkadaşlar ben yanlışlıkla kafesleri yanlış koydum. O nedenle yanlış anlamayın. Evet, kahverengi panda da, ağlayan panda da, elektrikli creeper da hepsini hapsettim. Seyyar tüccar nerede? Kahverengi mantar ineği burada. Seyyar tüccar nerede lan? Ben koymadım mı lan bunu? <laughs> Ana oğlum, koymayı unutmuşum. Neyse, koyayım en iyisi.
Evet arkadaşlar. Şimdi gelin size ne kadar ilerledik onu göstereyim. Zombi köylülerimiz yeşilde. Rengarenk koyun, ters dönmüş koyun, mantar ineği ve Endermite. Bunlar şimdi yeşillere konuldu. Kahverengi panda, ay neydi ya? Şarjlı creeper, seyyar tüccar, kahverengi mantar ineği ve sümüklü panda saraya konuldu. Şimdi bana tavuk jokeyi lazım. Daha önce elde etmiştim ama şimdi her şey alt üst oldu. Aha yine. Ne haber? Aha aha aha. Let's go, let's go, let's go. Yes, yes. Oh, let's go. Let's go. Let's go. Aa, doğru ya. Direkt tasmayla götüreyim seni. Hadi gel. Gel gel. Hayır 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 hayır. Oh tamam. Lan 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 lan. Hayır hayır. Aa. Nerede lan bu tavuk jokeyi? Ha? Oh tamam adamsın. Oh. Tamam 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 tamam. Yukarıda ne var oğlum? <laughs> Allah Allah, hayret bir şey. Neyse. <coughs> Sıradaki mobumuz beni saatlerce yorabilecek bir şey. Çünkü o kendisi mavi aksolot. Hadi bakalım.
Alma bış, ozma tuş.
Evet. Şöyle bir sıkıntımız var. Ben baya baya aksolot yaptım. Video tam bir saatlik bir şeye dönüştü. Ben de şimdi bıraktım. Tamam, o zaman tavuk jokeyimiz burada. Mantar ineği, seyyar tüccar niye yine yok? Ama tabii tavuk jokeyi kadar onu elde etmek o kadar da kolay değil. Çünkü ekranda gördüğünüz kadar bir doğma şansı var. Bu da her 8000 zombiden birinin öyle doğması anlamına geliyor. Ki ihtimalle bebek zombiye yaptığımızın aynısını buna yapacağız.
Alma bış, ozma tuş.
Sonra düşündüm ki ben acaba o sırada kar golemini mi yapsam diye düşündüm. Ve evet, kar golemini yapacaktım. Uzun bir uğraşın ardından şunu elde etmeyi başardım. Hadi bakalım, gidiyoruz. Ha? Ha. Renkli, rengarenk koyun, ters koyun, mantar ineği, endermite vesaire. Tavuk jokeyimiz. Ya! Ya! Sen mi öldürdün lan? Büyük ihtimalle o öldürdü. Oh, reis.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yapamadım. Bizde bataklık yok. Bataklık köylüsü yapacaktım. Bataklık köylüsü yapamadım. Aslında bir dakika. Aslında yapabilir miyim? Bir deneyelim. Neyse, videomuz da buraya kadarmış. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.